Buyurun.
Affedersiniz. Ee, ben dün M R çektirmiştim. Adım Selena.
Aa evet, araba çarpmıştı yanılmıyorsam.
Ha ha.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Ağrı falan mı çıktı yoksa sonradan?
Aa, yok yok öyle bir şey değil.
Ee, hamileliğinizle ilgili bir sıkıntı mı var yoksa?
Evet.
Anlıyorum. İsterseniz size hemen kadın doğum servisimize...
Yok yok yani hiç gerek yok, öyle bir şey değil. Benim sorunum tamamen hamileliğin kendisiyle.
Hmm, ilk zamanlarda olur böyle. İstiyorsanız sizi psikiyatri servisimize...
<laughs> Ne psikiyatrisi doktor bey? Yani benim sorunum tamamen hamile olmamam.
Nasıl?
Evet, ben hamile falan değilim. Ama siz erkek arkadaşıma hamile olduğumu söylediğiniz için çok büyük sorunlara yol açtı.
Nasıl olur hanımefendi? M R'ınızı bizzat kendim çektim. Hamilesiniz siz. İsterseniz raporları da gösterebilirim.
Tamam, e, yani bir de ben bakabilir miyim raporlara?
Tabii, buyurun. Hemşire hanım, Selena Hanım'ın dün çektiğimiz M R sonuçlarını getirir misiniz? İşte burada.
Aa, hani nerede bebek? Ben hiçbir şey göremiyorum.
İşte burada. Kocaman bir bebek var. Gibiydi.
Teessüf ederim doktor bey. Hem tıpta var gibiydi diye bir şey olur mu?
Ee, şey, e, özür dilerim. Yani
Neyse, önemli değil. Bir hataymış olmuş.
kusura bakmayın. Herhalde yorgunluktan olacak. Her şeyi berbat ettim.
Önemli değil. Ee, yalnız doktor bey, benim sizden bir ricam olacak.
Tabii buyurun.